Size kendisini en iyi arkadaşınız, en yakın arkadaşınız, dert ortağınız, ihtiyacınız olduğu zaman her zaman yanınızda hissedeceğiniz kişi sizin için çok doğru bir insandır. Peki bir insanın doğru insan olup olmadığını anlamamız mümkün mü? %100 mümkün değil. Kişinin söylemleriyle eylemleri uyuştuğu zaman güven oluşmaya başlar. Merhabalar, uzman psikolog Tuğba Yağan ben. Bugün sizinle doğru eş seçimi nasıl olur, mutlu evliliğin sırları nelerdir, bunlardan bahsedeceğiz. Nedir bir evlilikte sağlıklı ilişki? İki tarafın da birbirine olan sevgisini hissettirdiği, gösterdiği, birbirlerine olan duygularını, ihtiyaçlarını konuşabildikleri, karşılıklı olarak bu ihtiyaçlara karşılık verdikleri, beklentilerine uyum sağladıkları, ihtiyaçlarına ve beklentilerine eşlik ettikleri. Çünkü iki kişi mümkün değil aynı olmaları, benzer olmaları. Önemli olan birbirlerinin farklılıklarıyla da birbirleriyle bütünleşebildikleri, birbirlerini tamamlayabilmeleri çok çok önemli. Tartışmalar her zaman olacak. Önemli olan bu tartışmaların daha çözüm odaklı olması ve o problemlerin çözüme kavuşabilmesi. İki kişinin de o tartışma sona erdikten sonra ikisinin de bir kararla o tartışmayı sonlandırması. Tabii ki bu karar dediğimiz şey de ikisine de iyi hissettirecek sonuçlar olması gerekiyor. Doğru eş seçiminde kendimize sormamız gereken sorulara değinmek istiyorum bir de. Öncelikle en yakın arkadaşınızı seçin. En yakın arkadaş dediğimiz şey birbirinize fiziksel çekiminizin olduğu, birbirinizi gördüğünüz zaman heyecanlandığınız ama bu heyecanlandığınız kişiyi de en yakın arkadaş olarak seçmeniz çok önemli. Size kendisini en iyi arkadaşınız, en yakın arkadaşınız, dert ortağınız, ihtiyacınız olduğu zaman her zaman yanınızda hissedeceğiniz kişi sizin için çok doğru bir insandır. Diğer yandan kendiniz olduğunuz, başka bir kimliğe bürünmeye hiç ihtiyaç duymadığınız, çünkü yer yer tek düze bir kişi olmamız mümkün değil. Zaman zaman şapşallaşabiliriz, zaman zaman somurtkan, zaman zaman üzgün, kırılgan ya da çılgın ya da çocuksu olabiliriz. Sizin her halinizle sizi sevebilecek, sizin her halinizi kabul eden ve size tüm duygularınıza eşlik eden biri sizin için çok doğru bir kişidir. Diğer yandan Evlilik hakkında, eğer evlilik öncesi süreçteyseniz, evlilik hakkında konuşabildiğiniz, çocuk hakkında konuşabildiğiniz, gelecek hakkında konuşabildiğiniz ve karşı tarafın da fikirlerini alabildiğiniz, o da sizinle fikirlerini paylaşıyorsa, bu da onun doğru kişi olduğunun işaretlerinden biri. Diğer taraftan değer yargılarınız birbiriyle uyumlu olması gerekiyor. Her ne kadar farklılıklar birbirini tamamlasa da aileden gelen, büyüdüğümüz dönemlerde hepimizin öncelikleri olan, hayatta önem verdiğimiz değer yargıları var. Değer yargılarınız ne kadar birbirleriyle uyuşursa o kadar güzel yol alabilirsiniz. Aynı zamanda iletişim kurabiliyor musunuz? Şimdi iletişim kurmak demek sadece konuşabilmek değil. İki tarafın da birbirini anlayabildiği, iki tarafın da birbirini dinleyebildiği, konuşurken birbirlerinin cümlelerini tamamladıkları, tartışmaları, sıkıntıları çözümleyebildikleri, her şeyi konuşabildikleri, konuşurken yeri geldiğinde saçmaladığında karşı tarafın alaycı davranmadığı, empatiyle karşıladığı, sevgi dolu karşıladığı bir iletişim dili her zaman bizim için doğru insanı gösteren işaretlerden biridir. Diğer işaretlerden biri de size saygı gösteriyor mu? Sizin fikirlerinize saygı gösteriyor mu? Sizin kararlarınıza, sizin düşüncelerinize, sizin duygularınıza saygı gösteriyor mu? Bunları ifade ettiğinizde, bunları onunla paylaştığınızda karşınızda gerçekten sizi anlayan ve sizin bu düşüncelerinizi tamamlayan biriyle karşılaşıyor musunuz? Sizin kişiliğinize ya da karakterinizi, fikirlerinizi destekleyecek, hayallerinizi, hedeflerinizi destekleyecek, sizinle paylaşacak biri size saygı duyan biridir. Değişime açık olan biri olması da diğer önemli işaretlerden biri. Elbette hepimizin artık oturmuş belirli bir yaşta bütünleşmiş bir kişilik yapısı var. Fakat biz hayatımıza aldığımız kişi ve kişiyle birlikte dönüşürüz, gelişiriz. Sizi daha da geliştiren, gelişmenize, olgunlaşmanıza, iyi yönde dönüşmenize destek olan, hobilerinizi paylaşmaya, ilgi alanlarınıza da ilgi duymaya eğilimli olan, tabii ki her şeyi birlikte yapmak, her şeyi birlikte sevmek bazen namümkün olabiliyor. Ama fikirler konusunda, düşünceler konusunda, idealler demeyeyim ama işte hobiler, ilgi alanları konusunda değişime açık, dönüşüme açık biri olması o kişinin doğru bir insan olduğuna dair işaretlerden biridir.
Doğru ilişkide bir diğer önemli unsur, benzer ilgi alanlarınızın olması, hobileriniz olabilir, zevkleriniz olabilir, boş zamanlarınızda yapmayı sevdiğiniz şeyler olabilir, yetenekleriniz, becerileriniz olabilir. Örneğin birlikte masa tenisi oynamak, o kitap okumayı seviyordur, siz kitap okumayı seviyorsunuzdur. Yani ortak birlikte paylaşabilecek şeyler yapmak, bu birlikte film izleyebilmek. Yani siz kitap okumayı, film izlemeyi seviyorsanız, kitap okuyan, film izlemeyi seven biri ve sizin ilgi alanlarınızı paylaşan biri sizin için doğru insan olabilir. Çünkü biz hayat sadece kendi sorumluluklarımızdan ibaret değil, görev ve yükümlülüklerimizden ibaret değil. Ne kadar çok paylaşım arttıkça bir ilişkide, ne kadar çok ortak nokta söz konusu olursa o kadar çok duygular beslenir, o kadar da fazla yakınlaşma içinde kalınır. Peki bir insanın doğru insan olup olmadığını anlamamız mümkün mü? %100 mümkün değil. Sadece size verdiği his ve eylemleriyle, yani sözleri dışında eylemleriyle olabildiği kadar anlayabilirsiniz. Ve evlilik kararı verirken de elbette biz de hem gördüklerimizle hem duyduklarımızla ve en önemlisi de duyduğunuz ve size olan sevgisinin ya da bu ilişkideki onda sevdiğiniz özelliklerde bir istikrar var mı? Belirli bir zaman sürecinde. Birinci ay nasılsa altıncı ayda öyle mi? Altıncı ay nasılsa birinci yılda da öyle mi? Birinci yıl nasılsa ikinci yılda da öyle mi? Yani size olan ilgisinde, sevgisinde ve davranışlarında istikrar görüyorsanız bir tık daha doğru insan olduğunu anlayabilirsiniz. Doğru ve sağlıklı bir ilişkideki diğer unsur da hayatımızda seçtiğimiz kişinin bizden önceki aile hayatı. Nasıl bir anne baba profili gördü? Anne baba profili derken aslında onların karı koca ilişkisi. Yani bu kişi büyürken çocukluk döneminde ki anne profili, baba profili, yani eş profili, kadın olarak eş profili, erkek olarak eş profili çok önemli. Çünkü birbirlerine sevgi dolu bakan, birbirleriyle konuşabilen, birbirleriyle vakit geçiren bir aile ortamında bir anne babayla büyüyen bir çocuk ile bunun aksine anne babası karı koca olarak daha soğuk ve mesafeli, birbirleriyle pek konuşmayan, iletişime açık olmayan, sevgi ortamında büyümeyen ve çocuk olarak da ihmal edilmiş bir çocuk büyüdüğü zaman Maalesef ki kendi anne babasından, yani bir erkek kendi babasının eş profilinden, nasıl bir eş profiliydi bundan etkilenir. Bir kız çocuğu büyüdüğünde, bir genç kadın olduğunda kendi annesi nasıl bir eşti bundan etkilenir. Çünkü küçük çocukluk döneminde özellikle gözlemleyerek, izleyerek, şahit olarak öğreniyoruz ve kendi annemizden ya da babamızdan özellikler aktarıyoruz. O yüzden bu ilişkide geçmişinden, kendi ailesinden kendine neler taşımış, bu ilişkiye neler taşımış, aynı zamanda nasıl bir aile profili olabileceğini de az çok tahmin edebilirsiniz. Doğru eş seçimi nasıl yapılır? Mutlu bir evliliğin sırrı nedir? Bunlardan biraz kısaca bahsettik. Şimdi de gelen birkaç soru var. Onu cevaplamak isterim. İlk sorumuz, ideal evliliğin bir formülü var mı? Bunu böyle formül olarak değil ama çok kısa şöyle özetleyebilirim. Benzer taraflarınızın, benzer yönlerinizin olması elbette çok önemli. Farklı kalan taraflarda da kişinin farklılıklarında birbirinin ihtiyaçlarını, birbirlerinin beklentilerine, bunlara karşılık veriyorlarsa, o farklılıkları uyum sağlıyorlarsa, eşlik ediyorlarsa, karşılıklı birbirlerini anlayıp çözüm odaklı, güçlü ve tutkulu tartışmalar yapıp bunları olumlu yönde sonuca bağlıyorlarsa ideal evliliğin formüllerinden biri bu diyebilirim. Bir diğer soru da ilişkilerde güven nasıl oluşur? Kişinin söylemleriyle eylemleri uyuştuğu zaman güven oluşmaya başlar. Sadece mutlu zamanlarda, güzel zamanlarda, en keyifli zamanlarda yanınızda olmanın haricinde zor zamanlarınızda, ona en çok ihtiyaç duyduğunuz zamanlarda, yeri geldiğinde hata yaptığınız zamanlarda sizin elinizi tutan, sizi destekleyen, yaptığınız hataları bile bir daha tekrar etmemeniz için sizinle birlikte yol alan ve zor zamanlarınızda, en kötü zamanlarınızda bile kendinizi en kötü ve en zayıf hissettiğiniz anlarda bile sizi yükselten kişi olduğu zaman karşınızda bu daha güvenli bir alan oluşturur ilişkide. Sağlıksız bir ilişkide olduğunuzu gösteren en önemli unsurlardan birkaçı da bencil insan. Yani sadece kendini düşünen, kendi ihtiyaçlarını düşünen, kendi beklentilerini önemseyen ve sizi önemsemeyen, empati yapamayan insan. Bunun dışında tehditleri olan ve size tartışmalarda düşmanca davranan insan, sizi sözel olarak ve psikolojik olarak ve fiziksel olarak size şiddet ve istismarda bulunan insanla birlikteyseniz bu sizin çok sağlıksız bir ilişkide olduğunuzun göstergelerinden en önemlileri.
Bugün sağlıklı bir ilişkinin, sağlıklı bir evliliğin sırlarından birkaç şey ve doğru eş seçimi nasıl olur ve sağlıksız bir ilişkide olduğunuzu gösteren birkaç işaret nedir? Bunları anlattık, bunları paylaştık. Hepinize güzel günler dilerim.